Dedi amca.
Selam gençler, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte 14.000 kupa olacağız. Ve girdim arkadaşlar, son 8 kupa alırsak demin mega kutu açtım. Alıyoruz da 14.000 kupayı. Demin mega açtım, 5 yazdı. Ama aksesuar da hiç yok. Demektir ki 6 yazarsa bir karakter gelecek. Arkadaşlar inşallah 6 yazar. Kardeşim de burada TikTok çekiyor. Oo Edgar. Hayır be.
Bir yanda
Arkadaşlar 6 eksimiz gitti.
altında
6 eksi yine yeniden aynı. Kim alsam? Search alayım arkadaşım, Search al iyidir demişti.
Bak bak dedi amca arkamdan.
Karakter vermesi yani ben nasıl geçeceğim 15.000 kupayı? İlla vermesi lazım. Hatta iki tane.
Dedi amca.
Aha arkadaşlar iki tane şamar çaktım. Hayır. Alıp hallettim az daha. Çimende saklanarak ben oynayacağım. Arkadaşlar çünkü böyle ben hep kazandım. Ya 6 eksi yemesek iyiydi ama ya arkadaşlar ya. Ne güzel arkadaşlar. 8 kupa alsaydım alıyordum ya. Neyse arkadaşlar saklanarak işte yenebiliyorum gördüğünüz gibi. Saklanacağım, duracağım.
Altından ne olacak? Karşı.
Arkadaşlar 7 yazarsa demek ki 2 tane karakter gelecek. İnşallah 6 veya 7 yazar. Onda da 5 yazarsa var ya. Çıldıracağım. Evet arkadaşlar. İşte 8 kupamızı aldık. İyi iyi olsun olsun. Bayağı iyi. 10 kupa alırsak daha iyi. 2 kupa. Üstünlük. Arkadaşlar son anda.
Anca bir yanda.
Yapma lan. Yapma lan.
Yapma lan. Oğlum yapma yapma. Hadi lan. Oh! İşte. Sonunda lan. Terledim mi oğlum adamı öldüreceğim diye ya. Arkadaşlar çok az kaldı. Son 3 kupa. Pardon 4 kupa mı ne aynen. Eyvah eyvah, Edgar'lardan kaç. Edgar'lardan kaç. Edgar'lar adamın işini bitirir. Ben yine durarak. Arkadaşlar son 5. olursam mega geldi demek. Son arkadaşlar 5. olursam. 14.000 kupa oluyorum. Arkadaşım da arkadaşlar bildiğiniz üzere. 14.000 şey pardon. Arkadaşlar o kaç kupa olacak? Arkadaşlar o da 12.000 13.000 kupa olacak. Hadi lan. Ezan okunuyor Berat, kız şunu. Ezana saygısız kız.
Yapmam ki. Ya ben de neden
Arkadaşlar hadi 4 ol, 4 ol lütfen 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 4 ol lütfen lütfen. Ölün ölün ölün. Ölün. La ölsenize. La ölün. Ölün. La ölün. Heh! Geldi mega arkadaşlar. Arkadaşlar mega geldi. Ben de öleyim abi böyle. Evet arkadaşlar mega geldi. Azarlar inşallah. Neyse.
daha iyi
Arkadaşlar mega geldi. Mega geldi arkadaşlar. Hemen açıyorum hiçbir taktik yapmadan.
Arkadaşlar karakter çıkıyor. Mortis çıktı. Mortis çıktı arkadaşlar. Mortis. Mortis çıktı. Mortis'imiz hayırlı olsun arkadaşlar. Mortis'imiz hayırlı olsun. Mortis'imiz hayırlı olsun. Hemen profilimi Mortis yapayım. Nerede lan Mortis? Heh. Profilimi Mortis yaptım arkadaşlar. Mortis çıktı. <laughs> Çok mutlu oldum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelsin. Görüşürüz, bay bay.